Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim.
Ben şöyle
İlmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. 16 ilmek var burada. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Daha sonra şöyle ipi benden yana alıyorum ve sıradaki ilmeği örmeden şişime alıp bu şekilde üzerine dolayarak sıradaki ilmeği de düz ördüm. Tekrar ipi benden yana aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine dolayarak sıradaki ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine dolayarak, yani örmeden aldığımız ilmeğin üzerine dolayarak bir ilmek düz örüyoruz. Birinci sıramız bu şekilde. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu iki ilmeği, bakın şu ilmeklerimizi şişime aldım yine ve üzerine tekrar doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bu ilmeklerimi tekrar sağ şişime aldım örmeden, üzerine bir kez daha doladım. Bir ilmek ters ördüm. İlmekleri örmeden sağ şişime aldım. Üzerine bir kez daha dolayıp bir ilmek ters ördüm. İkinci sıramız bu şekilde. Kenar ilmeğimi ters ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeği düz ördüm. Bakın burada üçlü ilmeğim var. Bunları şöyle soldan girerek üçünü birlikte düz örüp bırakıyorum. Bir ilmek düz, üçlü ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bırakıyorum.
Tekrar üçlü ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bırakıyorum. Bir ilmek düz. Yani bu sırada ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü sırayı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Modelimizin son sırası, bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından kaydırmalı olarak devam ediyor. Şu anda tabii ki model anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Tekrar model kuruyoruz. Dediğim gibi bu sefer modeli kaydıracağız. Şimdi kenar ilmeğini aldım. İlk modeli kurarken ikinci ilmeği örmüştüm. Şimdi örmüyorum. Direkt modeli buraya kuracağım. İpi benden yana aldım. Sıradaki ilmeği örmeden alıp şöyle üzerine bir kez dolayarak bir diğer ilmeği düz örüyorum. Tekrar aynı işlem. Örmeden aldım. Üzerine dolayıp sıradaki ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. İlmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek ters ördüm. Bu ikili ilmeği örmeden şişimi alıp, sağ şişimi alıp üzerine bir kez daha doladım ve bir ilmek ters ördüm. İkili ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Üzerine bir kez doladım. Bir ilmek ters ördüm.
Örmeden aldım iki ilmeğimi, üzerine doladım ve kenar ilmeğini ters ördüm. Evet, üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bu üçlü ilmeği şöyle soldan girerek üçünü birlikte düz ördüm. Düz ilmeğimi zaten düz örüyorum. Yani bu sırada ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sadece üçlü ilmeklerin üçünü birlikte düz örüyoruz. Evet, üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Dediğim gibi modeli iki kez kurduk ama model şu anda çok kendini belli etmedi. İlerledikçe kendini gösteriyor. Kamera arkasında hazırlamış olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada modeli bir düz bir ters tekstil tipi lastik üzerine çalıştım. Modelimiz çok fazla esniyor arkadaşlar. Her ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre çıkarmanız gerekiyor. Diğer türlü çok geniş olabilir yapacağınız iş. Evet, modelimizin lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Şu an kamerada çok belli olmuyor ama şöyle kabarık duran bir model. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden Anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk hırkalarında, atkı bere yapımında, dilerseniz bebek battaniyesi yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.